Kölelik düzeninde çalışma şartları ve ücretlerini HDP olarak kabul etmiyoruz. Asgari ücret 6000 TL'nin bir kuruş altında olamaz. Pazarlığı dahi söz konusu olamaz. Yeniden değerleme oranı %36,2 olarak hesaplanıyor. Her türlü vergiyi halkın sırtına yükleniyor. 2022'de %136 oranında fazladan vergi toplanıyor. İthalat bağımlısı yapılan bu ülkede her gün döviz rekorları kırdırılıyor. Sonra çıkıp hiç sıkılmadan, utanmadan ve %10'un altında zam talep ediliyor. Türkiye'nin işveren sendikası budur işte. Onun koruma kalkanı AKP'de emekçinin, yoksulun yanında yer alacağına sermayeye payanda olmaktadır. Emekçinin tenceresi, sofrası yerine sermayenin banka hesaplarını, yıllık kar oranlarını düşüren bir AKP iktidarı.
Buyurunuz efendim.
Buradan uyarıyoruz. Sakın halkın yoksulluğu ile alenen dalga geçilecek rakamlarla emekçilerin, kamuoyunun karşısına çıkmayın demek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.